Sola doğru uzayacaksın yavaştan. Adamlar da sen Skabes durum ne? Biraz aşağı indir okçunu. Archer okçunu aşağı indir.
Nereye? Emre abi neredesiniz?
Ortadayım efendim. C, C'nin kapıyla C arasındayım. Meydandayım.
Bütün, bütün diritleri kestim, tamam. Arkadaşlar şimdi inerken Davut takım sağ tarafa ve ortaya doğru karşıdaki saplayı merdivenle trap atacağız. Ee, merdiven karşı orta kapıya, tamam mı? Saplaydan gelirlerse. Hazır mıyız arkadaşlar? Madolar sola doğru yavaştan yürü. Skabes, Onur yavaştan yavaştan yürü.
Abi senleyim he. Mustafa
Sen o Archer'ı da koru. Archer biraz aşağı in. Alan, alanı sağlam dur. Tam merdivenden aşağı inme ama. Senji'yi indirdim evet. Sol, sol tarafı tıkayan posta istiyorum. Mado tıkadı tamam. Diğerleri oynar. Sol taraf tıkandı diğerleri. Diğerleri oynayacaksın. Sol taraf tıkandı. Arkadaşlar attım Senji'yi C'ye doğru. Devam. Birlikte birlikte diğerleri birlikte Madolar yürü.
Takip ediyorum.
Yürü. Trap trap unutmayacaksın. Trap hazırla birazdan. Fight başladı, fight başladı, fight başladı. Trap trap unutmayacaksın karşıya doğru.
Arka gelen var.
Tamam tamam, Mado var, Mado var, Mado var. Tamam tamam.
Senji'ni korumayı unutma.
Koruyorum.
Attım attım şimdi kapıyı kapıya bir kapıya bir kapıya bir trap alabilirim.
Bir
Kapıya bir trap Yeni doğanlar.
Geldim.
Ölüp, ölüp doğanlar. Arkadaki topraklı durdur Senjim. Yeni doğanlar at geliyorsun fight'a. Yeni doğanlar at geliyorsun fight'a. Supply block istiyorum yeni. Bak bu fight'ı kaybediyor. Bir trap lazım arkadaşlar. Bir trap lazım.
C'nin içine attım ama.
Senji ile vurdur ortaya.
Biraz ileri gel istersen.
Cephane kalmadı, vurdum.
normal, normal, normal attım, normal attım, normal attım.
Tamam, gel gel gel. Kalkanı ileri götürdüm.
Tamam devam.
Tamam döneceğim böyle. Döndüm, döndüm, döndüm. Döndüm arkaya döndüm.
Abi şu kapıyı yerinde tut da. Oynatma şu kapıyı da.
Sen de oynuyorsun.
Yo ben sana göre şey yaptım da. Sen de geri çekilme.
Ado'yu agresif oynadım. Hero'yu kes, Hero'yu kestin mi o Hero'yu? Senji'yi kim atlayacak? Kapı arkası Senji kim atlayacak arkadaşlar?
Üstler geliyor, oraya oturttum.
Abi şu.
Senji'leri kesti. Tamam bir de grup yapalım mı arkadaşlar? Ne durumdasınız?
Devam abi.
Ha, supply, yeni doğanlar supply arkadaşlar. Herkes supply. Full focus supply. C'dekiler biraz daha yola. Yeni doğanlar supply. Şimdi tek tek piyade oturtun supply. Supply. Yeni doğanlar herkes supply. Yeni doğanlar supply. Polat Reis ne durumdasınız Emre?
İyi şu anda da.
İyiyiz. E, zımpara git. Zımpara.
Topladık topladık.
Supply sen de C'ye gel.
Benim okçuları yediler.
Supply C'ye gel. Exponix C'ye. Herkes C'ye. Şimdi herkes C'ye. Arkala arkala.
C'ye gelebilirsiniz.
Exponix arkala. Direkt tepe doğru arkala. C'nin koridorunu arkala ya.
Tamamdır abi. Abi atladı benim şeye. Baltalı
Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum ama.
Üzeceğim onu.
Senin şey öldün mü?
Tamam geri, ben öldüm geri çekiliyorum.
C'yi tutan, C'yi tutan tehlikeli bir şey var mı? Geliyorum ben de.
Atla geliyoruz abi.
Tamam,
F bir oturdum kapıya. C'nin kapıya oturdum F bir.
Çok iyi durumdayız şu anda. Yüklen.
Oturdum F bir abi.
Tamam. Kapıyı bir tıka, kapıyı tıka abi.
Okey.
Sağdan arkasına dolanıyorum.
kapıyı, Kapıyı tıkadım.
So, solu tıka. Solu bir de solu.
Sence gözü ölmüş gerçi, tamam.
Ortayı tıkadım abi.
Beyze
geriye dönüyor biri. Vuralım, geriye dönüyor.
Şuraya dikkat ederek oynuyoruz.
Biraz ileri abi.
Şancilere gidiyorum.
Şanciye ben de gittim. Gittim gittim.
Kapı öldü.
Bu Senji'ye trap geldi.
Çık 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 kim o kim o kim o kaç.
Tepe oturabildik mi?
İster geliyor dikkat.
Ata dönüyor.
Diğer tarafı ben kapatıyorum merdivenleri.
Berkay yapabilirsin daha sonra. Fight, fight başladıktan sonra gel. Arkadaşlar orta kapıdan
Asas geldi, dikkat et, asas geldi.
Fight'ı başlatmayın sol taraf.
Abi girme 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 Emre girme.
İki kişi, iki kişi öldünüz orada bak dikkat. Çık oradan çık oradan çık oradan. Kep tarafı acil oynasanıza kepe. Burada altı kişi bize oynuyor.
Sağ taraf oyna, sağ taraf.
Sağ taraf oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Sağ taraf girelim abi. İleride.
Oynadık artık oynadık artık.
Arkanıza moda koysam daha iyi değil mi?
Aynen abi olur.
Oynadık biz oynadık abi biz oynadık. Şu an sizde. Şu an cap focus atacaksınız tamam mı? Cap focus. Şu an cap focus atacaksınız. Şu an cap focus atacaksınız beyler. Şimdi cap'e focus atacaksınız arkadakiler. İbrahim daha sert daha sert.
Oynayalım abi öne.
Tamam abi.
Arkadan saray geliyor.
İçeri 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 girip rahatsız eden, içeri girip rahatsız eden oyna. İçeri girip rahatsız eden oyna kepe.
Arkadan saray vuracak.
Yaşayan iki tane sniper görüyorum beyler. Çok güzel oğlum bu para.
Şancılardan abi.
Bu para, bu para Sen, arkadakini kes, bu para sen güzel yap. Madonna vurmasın. Bak ben
Yapıyorum adamlarım. Aldım ben kapıyı.
Beyler cap iki fight devam ediyor. Geri düşüyoruz bak. Cap iki fight'ta geri düşüyoruz. Cap iki.
Odaya kepe getirdim gel.
Sol o Cihan'la gelmen lazım. Neyin var?
Geldim abi. Yok görüntüm yok diye buradayım. Geliyorum.
Tamam, tamam.
Abi adamların ikmenini aldım. Adamların ikmenini aldım.
Cihan'la dön, Cihan'la dön, biri çektirme Cihan'la dön.
Tamam.
Arkalayacak bak, Forte geliyor bak şeyden bizim B taraf şey C tarafından.
Altı kişiler sadece cap focus at, altı kişiler cap focus at.
Gel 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 Forte'ye gel. Gel Forte'ye.
Şimdi yeni doğan birisi neyle gelecek rakipten, ona da dikkat et. Yeni doğan birisi neyle gelecek, tamam flank'e bak. Rakipten sağdan soldan gelenlere bakın abi.
Tamam arkaya moda tuttum, sıkıntı yok.
Traplerimizi kullanalım abi.
Var burada.
Arka moda.
Evet abi.
Abi solda yakalanan iki kişi tehlikeye sokuyoruz. Dikkat edin o tarz durumlarda.
Tamam. Oradan kurtulduk.
Kenji ve Hero sarkacak arkadaki arkadaşlar. Girişçiler gelmeniz lazım atla. Girişçiler atla gelmeniz lazım. Çok sağlam giriyorlar.
Ya abi atları
oyna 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 meydan oyna Polat oyna Emre Mister Emre oyna.
Ellerine dikkat et.
Git abi gel abi.
C'yi yazdım abi.
Atlar geliyor. Erkan sen sık sık can bas.
Sencilerin yedim. C'ye atların gelmesi lazım. Supply'dekiler artık zor durumdayız.
Abi.
Çabuk çabuk, çok geç kaldınız, çok geç kaldınız.
Trap düşüyor, trap düşüyor, onu bekliyoruz. Trap düşüyor.
Kalkan sifon ne yapsın abi?
Çabuk çabuk çabuk. Gelin siz de gelin, siz de gelin artık. Yeni doğanlar at gelmeniz lazım arkadaşlar. İyi durumdayız, kötü değiliz beyler. Devam.
İçeriye.
Çok güzel, çok güzel. Hero'larla bozmaya çalışın. Arkada flank istiyorum bir tane. Flank geldi, çok güzel. Agresif şimdi, agresif şimdi, agresif. Bütün piyadeyi yedin.
Git abi, beraber abi.
Şimdi, şimdi agresif.
Bizim
Kep, kep içine fokus, kep trap'e dikkat et. Kep içine fokus. Senci topu attım, yiyeceğim onları. Devam et. Devam et. Yedim, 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 yedim.
Getirdim kalkanı, gel abi. Çok iyisiniz.
Tamam, çok güzel wipe'la. Şimdi saplaya giden post top, top, adam istiyorum.
Süper abi.
Saplaya giden. Supply setup'ı dön geri. Supply setup'ı dön geri. Hızlı hızlı hızlı. hızlı.
Sifonlara girecek adam, dikkat et.
Tamam, sencileri saplaya gönderdim.
Tamam, Fort oturdu saplaya geri.
Geri, geri oturdum ben.
Arkadaşlar arkadaşlar Sencim çok can yaktı, bu sefer hero sarkacaktır, dikkat edin. Arazi arazi fight'ı başlamak üzere. Setup kuruldu mu?
O
Supply setup'ı.
Supply var da atımız yok abi.
Birliktiler, birliktiler iş yapsın. Birliktiler iş yapsın. Davut Sencin var mı? Supply'da götüreyim mi?
Var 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 var.
Tamam tamam tamam. Ee, Supply, supply güzel pozisyon al, güzel pozisyon al.
Hızlı geliyorlar saplaya.
Far, Farfara saplaya git istiyorsan sen de. Polat
Sarıyı tutturacak kalkanı counter'la.
Direkt at geldi, direkt at geldi meydandan ama.
Meydan, meydandaki fight'ı başlatacağım. Meydan at geldi, meydan at geldi. Farfara, Farfara meydan at geldi çok.
Supply yardım.
Abi supply giriyor.
Supply'a yardım.
Arkadaşlar arazi oyna, arazi oyna, oyna, arazi oyna, izleme. Oyna, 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 oyna. Çok güzel, arkaladık, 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 çok güzel. Devam, devam, devam. Hepsini yedim, hepsini yedim.
Supply bloklu, supply bloklu.
Arkadaşlar, At.
Var mı yardım?
Arkadan at dolanıyor, arkadan at dolanıyor, dikkat edin.
Bütün, bütün oyun saplaya, bütün oyun saplaya. Bütün oyun saplaya, bütün oyun saplaya, hızlı, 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 hızlı.
Arkanızda at var. At.
Birim çektirmeyin, birim çektir, çektirmeyin onlara. Var mı öyle bir imkanımız?
Var var.
Hadi hızlı, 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 hızlı.
Sifonları sarkın abi, arkada bir sifon gördüm.
Sifon varmış bak, sifon varmış beyler. Senci'yi koydum, sen. Senci'yi koydum, Senci'yi koydum. Çok iyi durumdayız, devam. Senci can yakıyor, devam, devam. Sifona atlıyor muyuz şimdi, hazır mıyız? Hazır mıyız sifona atlamaya?
Atladım, atladım, atladım.
Atla, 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 atla.
Arkada senci de var. Onu, arkada sencileri de var. Onlara da
Attım, top attım, top attım, top attım, top attım, yok olacaklar.
Bizim Fort'u B'ye bak. Kestik abi.
Çok güzel. C'de dedim de C'ye bir kişi gitmesin, bak karıştırmayın, rakip çekmesin C'yi.
Baktım abi, baktım.
Supply tarafı agresif oyna, eksikler. Supply agresif hazır mıyız? Agresif hazır mıyız? Agresif yapıyorum, yapıyorum agresifi.
Gidiyorum C'ye.
Abi dedim.
C'de ben varım.
Ha, gitti gitti, sorun yok, sorun yok. Supply agresif oynadık, agresif oynadık. Dinle, dinle, dinle. Bravo oğlum. Tamam, safe oyna şimdi abi.
Tamam, birimi yok.
Üstüne pushlamamızı bekliyorlar herhalde.
Piyadesi olan piyade atsın arkadaşlar. Araziye gelsinler. Araziye gelmelerini bekleyin.
Benim piyadem bitti o yüzden kesiyorum.
Tamam.
Sen koy ortaya, ben koyarım.
Devam ede... Ha, aynen. Yürüyeceğim abi ben.
O köylü gelen birimleri.
Supply, Supply'da birimlerimiz güzel mi arkadaşlar?
Güzel güzel.
Güzel abi, kuruluyuz.
Supply'da yan birimi at olan kaç kişi var?
Yok. Ben yok.
Tamam.
Yok herhalde.
O zaman o zaman gelmeniz gerekecek birazdan bize.
Fikret abi orta yoldan pushlayalım. Fortesi.
At, at sahipleri, at sahipleri erken vurmayın arkadaşlar. Kaos olmasını bekleyin.
Gel abi.
O daha döndüm ya. C'deki fortu.
Alayım mı saplayı, geleyim mi?
Sen kal abi. Bir kişi kalsın.
Abi yukarı, yukarıdaki
Arkadan at vurmayı deneyecek.
Nerede?
Forte var, forte var, forte var arkadaşlar. Kim bozabilecek forteyi rakipten? Arkasına, arkasına çiftçi koymuş, arkasına çiftçi koymuş. Beyler, C'yi alırlar, bu güçlüler bak, dikkat edin. At çek, at çek, at çekip geliyorum.
Solda forteyi.
Dayan C'de, son nefesini C'de ver abi, at çekip geliyorum. üç yüz birimleri var.
Atla forteye.
Abi kalkan ışınlar bir abi.
Oraya info ver, sağa info ver, benim gözüm yok. Benim gözüm yok.
Attım, attım, gir gir gir, bitti bitti bitti, hero kaldı. Bitti, hero kaldı.
Flank'i izleyin abi, flank var mı hiç rakipte?
Hero V S'si.
Yok.
Yok abi, yok yok.
Hero V S dönüyor.
Hero hero sadece hero.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık abi, bitti.
Yalnız adamlar gerçekten geldiler mi? Böyle güçlü bir piyade oturmayı becerdiler arkadaşlar iki seferde de ya. Ama dağıttık ama.
Pipe'ı daha iyi yapıyor.
Şu an bittiler yüz yönleri.
İzin verdik, geri aldık şekli.
O da o da o da olabilir.
Adam dönüyor çünkü rotasyon yapıyor bak. İkinci kuşta rotasyon yapıyor. Çünkü.
Çıkıyorlar abi.
Büyük attılar.